Akdeniz ve Ege mutfağının özellikle Giritlilerin sofralarından eksik olmayan Şevket-i Bostan sebzesinin Muğla İl Tarım Müdürlüğü'nün teşvikiyle Marmaris'in Çamlı ve Karaca köylerinde yetiştirilmeye başlandığını geçtiğimiz haftalardaki haber bültenimizde sizlere duyurmuştuk. Peki doksan günlük toprakta kalma süresinin ardından yaz başında ilk hasatı alınacak olan bu çok faydalı sebze nasıl pişiriliyor? Marmaris'te bulunan beş yıldızlı bir otelin aşçısı Barış Akgül, Giritlilerin sofralarından eksik etmediği Şevket-i Bostan'ın pişirilişini anlattı.
Kasaptan doğranmış kuşbaşı, kemiksiz etimizi atıyoruz. İçerisine sarımsak, soğan, kuzu eti ve şevket-i bostan köklerini, hazırlamış olduğumuz şevket-i bostan köklerini ilave edeceğiz. üç yemek kaşığı doğranmış kuru soğan. Kısık ateşte kuzu etleri suyunu çekinceye kadar kavuruyoruz. Daha sonra soymuş olduğumuz ve limonlu suda bekletmiş olduğumuz şevket-i bostan, temizlemiş olan şevket-i bostan köklerini yemeğimize ilave ediyoruz.
Tamam, ikiye kadar gelmiş olurum ben abla. Tamam hadi görüşürüz.
Aşçı Akgül, yemeğin pişirilmesinin ardından Türk mutfağına sonradan girmiş olan sebzenin faydalarından bahsetti.
Bu yemeği daha çok Ege bölgesinde yaşayan insanlar bildikleri için şevket-i bostanı çok fazla bilinen bir ot değil aslında. E, Giritler tarafından bizim mutfağımıza girmiş. Aslında bin dokuz yüz otuz dört yılında e, Doktor Cemil Şener tarafından Litfazol Cemil adında ilaç yapımında kullanılmış bir bitki. Faydası e, birçok şeylerde geçerli. Ama günümüzde çok fazla bilinmediği için Ege bölgesinde Giritler tarafından kiril girildiği için birçok e, insanlar biliyor. Ama döneme kısa olduğu için, kış aylarında iki iki buçuk ay bir dönem olduğu için e, bulunması ve toplanması, temizlenmesi uğraştırıcı olduğu için otellerde, bazı menülerde bulunuyor. Biz e, çorbasından, böreğinden, salatasından, mezesinden, yemeğinden birçok çeşidini yapıyoruz. Değişik versiyonlarla sunuyoruz, ikram ediyoruz.